Türkiye Futbol Federasyonu, Merkez Hakem Kurulu, eski Başkanı Kuddusi Müftüoğlu, Denizlispor Fenerbahçe maçının ardından sosyal medyada troll hesap tarafından kendisinin ismiyle, hakemleri eleştiren paylaşımlar yapılmasına tepki gösterdi. Bu yorumların gerçeği yansıtmadığını aktaran Müftüoğlu, çok üzüldüğünü söyledi.
Dün sosyal medyada benimle ilgili bazı paylaşımlar gördüm. Üzüldüm yani. Ben uzun zamandır bu konuda herhangi bir yorum yapmadım. Zaten 4 yıl önce bıraktım. Kaldı ki hakem camiası benim kendi camiam. Bu konuda en ufak bir yorum da yapmam. Şu andaki Merkez Hakem Kurulu Başkanı Serdar Tatlı da benim hakem arkadaşım. Cesaretiyle ve dürüstlüğüyle ben zaten çok iyi tanırım. Bu konuda yapılan bütün yorumların veya bütün değerlendirmelerin doğru olmadığını söyleyebilirim. En ufak bir paylaşımım, herhangi bir kimseye bilgi vermem söz konusu olmamıştır.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Onu bilmiyorum. O konuda hiç takip de etmedim. Zaten sosyal medya sadece bir Twitter'ım var. Onu da 4 yıldır kullanmıyorum. Diğer medyalarda yokum. Değerlendirmeleri kendilerine bırakıyorum. Fakat böyle bir şey hiçbir zaman paylaşmadım. Hiçbir zaman da için içinde olmadım.